Durak Türk T V ekranlarından herkese merhaba değerli izleyiciler. Bugün Gelin Damat Dergisi'nin yirmi birincisi düzenlenen ödül galasındayız. Ünlü isimler ve iş insanlarıyla Kırmızı Halı'da röportajlar yapacağız. Evet, şu anda yanımda Pınar Bent Hanım var. Merhaba Pınar Hanım, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bugün Gelin Damat Dergisi'nde ödül alacaksınız. Neler hissediyorsunuz?
Vallahi çok mutluyum. Her yıl çok güzel ve çok şık hazırlanan bir gece oluyor. Bizim sektörümüzün en, eee, başarılı bulduğum, sektörde en, eee, modellerimizin en güzel şekilde sunum yapıldığı bir dergi. O yüzden çok mutluyum burada olmaktan.
Nur Ertürk Hanım var. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok şık görünüyorsunuz bu gece.
Ederim, sağ olun. Giyinmeye çalıştık. Güzel, şık bir gece olacak. Eee, böylesine özel gecelerde, eee, hem, eee, dostlarla birlikte olmanın hem de tabii gece sahibi Gelin Damat Dergisi'nin sahipleri sevgili Ferhat Bey ve eşi Melike Hanım, benim ayrıca çok değer verdiğim dostlarım. Onların da böylesine özel gecesinde birlikte olmak beni daha da mutlu etti.
Siz de ödül alacaksınız. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, neler hissediyorsunuz?
Beni ödüle de layık görüyorlar. Eee, her zaman ödül tabii insanı şevklendiren, eee, bir unsur. Eee, güzel, keyifli bir an. Eee, nice ödüllere inşallah. Onların eee, bizi her zaman mutlu ediyor tabii, sa- biz sanatçıları.
İnşallah.
Eee, daim olsun.
Elif Rüzgar Hanım var yanımda. Merhaba Elif Hanım, neler hissediyorsunuz?
Merhabalar, çok mutluyum. Yani Adana'nın en iyi gelin, gelin firması olarak burada bu gece bu ödülü almak gerçekten çok gurur verici. Ee, Ferhat Bey'e çok teşekkür ediyorum böyle bir geceyi organize ettiği için. Gerçekten harika bir gece.
Fatma Batal Hanım var. Fatma Hanım, sizi biraz tanıyalım.
Ben Fatma Batal, Fatha Tasarım Çiçek firmasının sahibi oluyorum. Dördüncü sezonumuzda e, böyle bir gecede olmak bizim için gurur.
Gelin Damat Dergisi'nin ödülüne e, aday gösterildiniz. Neler hissediyorsunuz?
E, açıkçası çok mutluyum. E, duygularımızın tarifi yok çünkü sektör insanları tarafından böyle gecede e, aday gösterilmek bizim için mutluluk.
Çok teşekkür ederim. Ayrıca çok şık görünüyorsunuz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizler de öyle. Çok şıksınız.
Neslihan Gözen Hanım var. Neslihan Hanım, sizi biraz tanıyalım.
Tabii. Eee, sekiz senedir mücevher tasarımı yapıyorum. yirmi iki senedir sanat ve tasarım dünyasının içindeyim. Kişiye özel ve her üründen sadece bir tane hazırlayarak, eee, unique ürünler tasarlıyorum. Herkesin tek ve eşsiz olduğuna inandığım için mücevherlerim de sadece bir tane ve, eee, yani herkes de sadece eşi benzeri olmayan bir ürün olmasını isteyerek başladığım bu yolda bu şekilde devam ediyorum.
Gelin Damat Dergisi'nde ödüle aday gösterildiniz. Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyum. Eee, şimdiye kadar sekiz senedir yaptığım bütün emeklerin karşılığını aldığımı hissediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ayrıca de çok şık görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim, çok mersi.
Evet, şimdi yanımda Nermin Öztürk var. Nermin Hanım, sizi biraz tanıyalım.
Nermin'in Enfes Mutfağı beş sezondur ekranda canlı yayınlanan tek yemek programıyız efendim. Bu gece de Gelin Damat Gecesi'nde özel bir ödül almaya geldik. Çok güzel gözüküyor şimdiden. Atmosfer efsane. Bakalım neler yaşayacağız.
Gelin Damat Dergisi'nin bu yılki yirmi birinci ödül galasındayız. Ee, prodüksiyonumuzu nasıl buldunuz?
Gerçekten çok ışıltılı ve çok şık gözüküyor. Biz de zaten, eee, özellikle işimiz yemek olduğu için, organizasyon olduğu için bu gecenin, eee, güzelliği zaten direkt daha kapıdan girer girmez anlaşılıyor. Işıl ışıl parlıyor.
Gecenin en şıklarından birisiniz bu arada.
Teşekkür ederim. Evet, bu geceye özel olsun istedim. Eee, malum ekranlarda her gün hanımlara yemek tarifi verirken kendimizi asla ihmal etmiyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Mihri Aşk Gelinlik'le birlikteyiz. Sizleri biraz tanıyalım.
Medet Yakut, Adıyaman'dan katılıyoruz.
Ben Meral. Memnun oldum.
Halil İbrahim ben de. Medet Bey'in ortağıyım. Birlikte çalışıyoruz.
Gelin Damat Dergisi'nde bu yıl ödüle aday gösterildiniz. Neler hissediyorsunuz?
Yani öncelikle çok e, gururlu ve onurluyuz. Yani yaptığımız emeklerin karşılığını bu şekilde almak bizi tabii ki e, mutlu etti. Bu yüzden Gelin Damat ailesine çok, e, çok teşekkür ederiz. Teşekkürlerimizi sunarız.
Evet, gerçekten burada olduğuma çok mutluyum. Ee, çok güzel bir gece. Burada olmaktan onur duyuyorum. Teşekkür ederim.
Mihri Aşk ailesi büyümeye devam ediyor. Ee, Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve e, yakında inşallah Orta Doğu'da da, Birleşik Arap Emirlikleri bölgesinde de inşallah e, ailemizi genişletme niyetindeyiz. Her şey inşallah çok güzel olacak. Buraya davet ediliyor olmaktan dolayı da onur duyduk. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Bu gece de ayrıyeten çok şıksınız hepiniz.
Teşekkür ederiz.
Şimdi yanımda Firdevs Fındık Hanım'la birlikteyiz. Firdevs Hanım, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Firdevs Fındık, gelin aksesuar tasarımcısıyım. Ee, bu güzel gecede bulunmaktan sonsuz mutluluk duyuyorum. Ee, Gelin Damat Dergisi'ne sonsuz teşekkürler sunuyorum aynı zamanda. Ee, tasarımlarımı e, gelinlerimin hayallerini gerçekleştirmek üzere her gün yeni bir kalbe dokunuyorum diyebilirim. İşimizi severek yapıyoruz yani. Ee, öyle. Çok heyecanlıyım. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok şık görünüyorsunuz ayrıyeten. Bu gecenin en şıklarından birisiniz.
Ha, çok teşekkür ediyorum. Yani e, özenmek gerektiğini düşünerekten, e, saygı duyaraktan bu şekilde geldik. Beğenildiysek ne kadar mutluyuz.
Evet, şu anda yanımda Pelin Erem Hanım var. Ee, Pelin Hanım, neler hissediyorsunuz?
Emm, öncelikle her şey çok güzel görünüyor. Çok güzel bir gece. Eee, emeği geçen herkesin eline sağlık, eee, diyorum. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum, çok gururluyum, eee, burada olduğum için. Eee, bu zamana kadar öncelikle bize destek veren, eee, güzel geri dönüşlerde bulunan bütün koleksiyonerlerimize ve sanatseverlere çok teşekkür ederim. Eee, Marduk olarak biz çok güzel bir yıl geçirdik ve, eee, senenin sonuna gelirken de bunu böyle güzel bir ödülle taçlandırıyor olmaktan dolayı çok mutluyuz ve çok motiveyiz. Eee, önümüzdeki sene de yine benzersiz ve özgün tasarımlarımızla yanınızda olmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Ayrıca bu gece çok şık görünüyorsunuz.
Siz de öyle. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, şimdiki konuğum Podyum Gelinlik. Ee, Podyum Gelinlik'i birazcık tanıyabilir miyiz?
Tabii, e, Kahramanmaraş Podyum Gelinlik. Ben Salon Podyum Bayan Kuaförü. İşletmecisi olan oğlum Podyum Gelinlik Ömer Emektar. Evet.
Ee,
Kahramanmaraş'tan geliyoruz.
Kahramanmaraş'tan geliyoruz.
Peki Gelin Damat Dergisi'nde ödül galasında neler hissediyorsunuz? Ödül alacaksınız.
Evet, evet. Gelin Damat Dergisi'ne sonsuz teşekkürlerimiz bu ödülü bize layık gördüğü için. Çok teşekkür ediyoruz ve biz bilindiği gibi Kahramanmaraş'tan katılıyoruz. As- asrın felaketinden çıktık. Ona rağmen güzel gelinlerimizi en güzel şekilde, en özel günlerinde mutlu bir şekilde çıkardığımız için çok mutluyuz. Onlara bir nebze de olsun o felaketteki acılarını, hüzüntülerini unutmak için podyum gelinlik dedik ve yola koyulduk, muhteşem girdik. E, ve biz bir yıl olmadı podyum gelinliği açalı ve ikinci şubemi açtım Kahramanmaraş'a.
Evet, yanımda şu anda Tuğba Hanım var. Tuğba Hanım merhaba, nasıl nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bugün ödül alacaksınız. Neler hissediyorsunuz?
Eee, yani tabii ki çok güzel bir duygu. Eee, insanlar, eee, ödüllerle, eee, açıkçası değer gördüğünü daha çok hissediyor. Eee, özellikle, eee, benim gibi otuz yılını, eee, sektöre adamış ve evinde plaket, eee, köşesinde, ödül köşesinde yüzlerce ödüle sahip bir, eee, insan için bu yıl da mesleki, eee, hayatımda otuzuncu yılım olduğu için, eee, yaşam boyu, eee, başarı ödülü benim için çok a- anlamlı. Eee, zaten Gelin Damat, eee, dergisi, eee, benim için çok kıymetli çünkü ben onların, eee, bebeklerinin doğumuna şahit olmuş bir insanım. Yani Gelin Damat dergisinin doğumuna, o, eee, nasıl bugünlere geldiklerine şahit olmuş bir insanım. Çok takdir ediyorum kendilerini. Sağ olsunlar, onlar da beni takdir etmişler ve, eee, ödüllendirmişler. Benim için tabii ki çok güzel bir gurur. Teşekkür ediyorum. Selma Oruç, eee, yine beni değerli modacım bu geceye hazırladı. Eee, tabii, Geçtiğimiz günlerde Altın Kelebek Ödül Töreni'ndeydik. Oraya da yine, eee, hazırlamıştı. Birçok sahne kostümlerim kendisine ait. Eee, çok güzel şeyler tasarlıyor, çok güzel kostümler tasarlıyor. Bugün de yine ışıl ışıl olmamın sebebi Selma Oruç sihirli elleri.
Evet, şu an yanımda Serkan Bayram Bey var. Ee, Serkan Bayram Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
İstanbul Milletvekili, Avrupa Senatörü, Birleşmiş Milletler Barış Elçisi, senarist, yazar, yapımcı, Buğday Tanesi filminin yapımcısı ve e, senaristindenim. Senaryo da bize ait. E, tabii buraya güzel bir organizasyon için geldik. Ferhat Bey'in Gelin Damat Dergisi hakikaten güzel projelere imza atıyor. Ben tebrik ediyorum kendisini, ekibini. Her daim yanındayız. İnşallah daha güzel projeleri hayata geçirecek. Ferhat Bey, ona kalben inanıyorum ben. Geçen sene de çok güzel bir merkezde Fuat Ali Paşa Yalısı'nda e, gerçekleştirmişti. Günün özelliğine uygun olarak. E, bahtı açık olsun. Bu tip organizasyona ödül alan arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Buğday Tanesi'ni herkes izlemeli. Benim elli yıllık hayatımı anlatan ve engellilik alanında getirdiğimiz nokta, ben hakim olamadım. Küçükken yanıyorum, hakim olamıyorum, vekil oluyorum, yasayı değiştiriyorum. Engeller hakim oluyor. Bunu başardık. Şimdi engelli kaymakam, vali, büyükelçi, bakan, bakanlık olsun ülkemde. Dünyada da Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Merkezi'ni İstanbul'da kurmaya çalışıyorum. Bir buçuk milyar engellinin başkenti İstanbul. Dünyada B M çatısı altında UNICEF var, çocuk hakları, U N Women var, kadın hakları ama U N Disability yok. Onu işte Engelliler Merkezi'ne kuralım. Güzel de bir yol kat ettik. Hep beraber başaracağız ülkemizin adına. Ee, bu güzel e, program için de şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Evet, İstanbul Milletvekilimiz Serkan Bey yanımızda şu anda. Ben de şu anda e, gecemizde Buğday Tanesi filminden dolayı ödülünü de e, kendisine takdim edeceğiz. E, başarısından dolayı. Tek başarısı zaten bu değil. E, zaten yakın zamanda da e, Barış Elçisi de seçildi kendisi. E, biz de bu akşam da kendisine o yüzden e, aynı ödülü kendisine takdim etmek istiyoruz.
Ülkemde on milyon, ülkemde on milyon, dünyada bir buçuk milyar engelli kardeşimiz adına bu ödülü alacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Emekleriniz,
Dünya engelsiz bir Türkiye hayal ediyoruz.
emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, merhabalar. Şu anda Ece Gürsel'le birlikteyiz. Ece Hanım, duygularınız nelerdir? Bugün bu gece siz de ödül alacaksınız.
Evet, çok güzel bir gece. Zaten, eee, bu yıl Gelin Damat dergisinin kapağıydım. Eee, bir yıl boyunca Gelin Damat dergisinin kapağını süslemek benim için gerçekten çok güzel bir şeydi. Eee, Türkiye'nin her yerinde, her gittiğim, eee, böyle marketlerde, eee, işte de dergi marketlerde, store'larda kendimi görmek ayrı bir keyif tabii ki. Bir üze-, yani çünkü bir sene boyunca kapakta kalıyorsun. Bu çok güzel bir şey. Zaten, eee, sevgili Ferhat'la yıllardır çalışıyoruz.
Eee, artık kaç sene oldu bilmiyorum, sayısını hatırlamıyorum. Sayısız zaten kapak çektik, sayısız güzel defileler yaptık, törenler yaptık. Eee, çok keyifli, çok güzel onlarla bir, bir arada olmak, ödül almak da zaten çok güzel bir şey. Eee, yeni şarkım çıkacak işte on Ocak'ta. Bu da onun için böyle ayrı bir hediye olmuş oldu. Eee, tam şarkı çıkmadan önce, yeni single öncesi güzel bir armağan olmuş oldu. Güzel bir gece.
Çok teşekkür ederim. Ayrıca çok şık görünüyorsunuz.
Sen de öyle, sen de çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ediyorum. Merhaba, şimdi Mihri Aşk Gelinlik firması ile birlikteyiz. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Merhabalar, ben Meral Mihraç Yönetim Kurulu Başkanıyım. Burada olmak beni çok mutlu etti. Ee, bu kadar, teşekkür ederim.
Efendim ben de başkan yardımcısıyım. Meral Hanım'la beraber çalışıyoruz. Aile şirketiyiz. Yaklaşık iki kuşaktır gelinlik sektöründeyiz. Adıyaman için gelinliğe yön veren firmayız. E, şu anda zaten e, hali hazırda en başarılı ve en e, fazla gelin çıkartan firma biziz. E, bunun karşılığında da gelin damat ailesi olarak e, bu ödüle layık görüldük. Çok onurlandık ve çok mutlu olduk. Bu ödülümüz sadece Mihri Aşk Adıyaman'ın değil, tüm Mihri Aşk şubelerinin emeğinin karşılığı. E, bundan dolayı da tüm Mihri Aşk şubemi ekiplerimize teşekkür ediyoruz.
Evet, merhabalar. Şimdi Mine Kılıç'la birlikteyiz. Mine Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkürler siz.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, bugün Gelin Damat Dergisi'nde ödüle aday gösterildiniz. Neler hissediyorsunuz?
Yani şu anda çok mutluyum.
Evet değerli izleyiciler, Yeliz Atik'le birlikteyiz. Bu gece ödül aldı. Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyum bu önemli gecede, bu güzel organizasyonda yer aldığım için. E, markamızın büyüme yolculuğunda e, bizlere destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum.
Tekrardan Firdevs Fındık Hanım'la birlikteyiz. Ödül aldı bu gece. Firdevs Hanım, nasıl hissediyorsunuz?
Eee, tekrardan merhabalar. Eee, şöyle söyleyeyim, çok aşırı bir heyecan vardı ilk önce. Eee, ödülümü aldıktan sonra artık rahatladım diyebilirim. Eee, aslında burada bir mücadele yatıyor. Yani hiçbir şey kolay olmuyor. Eee, iki bin on yedide başlatmış olduğum hayat hikayemde, mücadelemde birçok farklı, eee, sektörde uğraşarak, emek vererek son geldiğim nokta budur diyorum. Eee, ödülümü sonuna kadar hak ettiğimi düşünüyorum. Eee, asla pes etmedim. Yani benim gibi emekçi kadınlara buradan sesleniyorum. Hayallerinizin peşinden koşmayı asla bırakmayın. Çünkü ne kadar emek verirseniz o kadar karşılığını bulursunuz. Eee, ben emek verdim, gece gündüz emek verdim. Eee, s-, burada benim hayalimdi ve şu an hayalimi yaşıyorum. Eee, tüm emekçi kadınlar da hayal edin ve siz de sonunda mutlaka ki hayallerinizi yaşıyor olarak bulursunuz kendinizi. Eee, hedef koyun kendinize. Ben, e, ciddi derecede hedefler koydum, evet. E, adımlarımı olmak istediğim yere doğru atıyorum. E, öyle olmaya da devam edeceğim. E, arkamda bana destek veren aileme de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.
E, onların tabii ki manevi desteği, maddi manevi desteğiyle e, buralara geldiğimi düşünüyorum. E, bu gecede bulunmaktan çok mutluluk duyuyorum. E, çok çok teşekkür ediyorum sizlere de. E,
Ben teşekkür ediyorum. Firdevs Hanım ilk ödülüm ama son ödülüm değil diyor.
kesinlikle öyle. İlk ama son olmayacak inşallah. Yani daha büyük adımlar, daha büyük hedefler, daha büyük ödüllere gelmek nasip olur inşallah. Öyle diyorum.
İnşallah başarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, başardım.
Evet, şu anda Çifte Kumrular firması ile birlikteyim. Ödül aldınız. Neler hissediyorsunuz? Kısaca sizi tanıyalım.
Ee, biz Çifte Kumrular ekibi olarak bu ödülü bize layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, çiftlerimizin en güzel anlarını ömür boyu ölümsüzleştirmek, e, buna katkıda bulunmak bizim için anlatılmaz, tarifi olmayan e, bir duygu. O yüzden e, işimizi severek yaptığımız için de bu ödüle layık görüldüğümüzü düşünüyorum. E, Gelin Damat Dergisi'ne de çok teşekkürler e, bu ödülü bize verdiği için.
Gelin Damat Dergisi'ne teşekkür ederim ben de.
Çok teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Naziksiniz.
Burak Terzibaşıoğlu ile birlikteyiz. Loca Orkestrası'nın sahibi kendisi. Bu, e, bu yılda Gelin Damat Dergisi'nden ödül aldı. Neler hissediyorsunuz?
Vallahi artık alışkın olduğumuz şeyler oldu. Yılın en iyi çıkış yapan orkestrası diye diye artık e, en iyi işleri yapan e, ve entertainment olarak artık hizmet veriyoruz. Yani eskiden sadece orkestra olarak biliniyorduk ama şimdi trio, kuartet, zaffe, bando ekipleri, keman şov, dansçı kızlar gibi gibi bir sürü e, entertainment olarak yolumuza devam ediyoruz. Gelin Damat e, Dergisi ailesine, özellikle Ferhat Bey'e teşekkürlerimi sunuyoruz. E, güzel bir gece, her şeyin daha güzel olması dileğiyle. Çalışmalarımıza hızla devam edeceğiz.
Teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Forever Marriage e, markası ile birlikteyiz. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Daha sonra da ödül aldınız. Neler hissediyorsunuz?
Ben İbrahim Can Çelik, Forever Marriage e, markasının kurucusu olarak bu ödülü aldık. Bugün buradayız. Gelin Damat Dergisi'ne ayrıca e, teşekkür ediyoruz tekrardan. E, onun dışında iki bin yirmi beş yılı için e, çok umutluyuz ve heyecanlıyız. Buradan bir e, aynı zamanda da bir e, a-, şey duyuruda bulunmak istiyorum. iki bin yirmi beş yılı için rezervasyon e, sınırlamamız mevcut. O yüzden iki bin yirmi beş yılı, e, çok hızlı ve erken başladı bizim için. Buradan çiftlerimize de bir duyuruda bulunmak istiyorum tekrardan. Erken rezervasyon fırsatlarından faydalanmak için bizi, e, bize ulaşsınlar.
Evet, tekrardan Podyum Gelinlik Kahramanmaraş'la birlikteyiz. Bu gece ödül aldınız. Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyuz, gururluyuz. Ee, Kahramanmaraş'ın en iyisi olduğumuz için Ee, çok mutluyuz.
Teşekkür ediyorum. Siz neler hissediyorsunuz?
Ee, Gelin Damat Dergisi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel günde bize bu güzel ödül layık gördüğü için çok teşekkür ediyoruz ve Kahramanmaraş'ın adını yine kahramanca bu e, ekranlarda, bu platformda duyurduğumuz için çok teşekkür ediyoruz. Çok mutluyuz. E, yani heyecanımız var ama çok güzel yerlere geldik. Podyum gelinlik adına gururluyuz. Kahraman, Kahramanmaraş'ın en iyisi olmaktan daha daha ileri olacağız inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Evet, şimdi de Çifte Kumrular firması ile birlikteyiz. Öncelikle sizleri tanıyalım. Daha sonra Gelin Damat Dergisi'nden ödül aldınız. Neler hissediyorsunuz?
E, çok mutluyuz, gururluyuz. E, bu güzel gecede bize ödüle layık gören Gelin Damat Dergisi'ne çok teşekkür ederiz. E, böyle güzel konuklar eşliğinde ödül almak heyecan verici, güzeldi. E, ben Çifte Kumrular e, wedding fotoğrafçısıyım. E, Gülnur Mayda, eşim İlyas Mayda. Böyle güzel bir geceydi, güzel bir organizasyondu.
Mutluyuz ve gururluyuz. Ee, bu güzel gecede birlikte olmaktan çok heyecanlıyız, çok e, gururluyuz gerçekten. Ee, yani Gelin Damat Dergisi'ne çok teşekkür ediyoruz bu güzel geceyi e, organize ettiği için. E, bu ödülü e, almamıza e, sebebiyet veren bütün çiftlerimize memnuniyetlerimizi, gururlarımızı, şükranlarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevim İnan'la birlikteyiz. Bugün kendisi Gelin Damat Dergisi'nden ödül aldı. Neler hissediyorsunuz?
Burada olmaktan çok mutluyum ve gururluyum. Ee, eğitimciyim ben, türban tasarım eğitmenliği yapıyorum aynı zamanda. Gelin Damat Dergisi'ne çok teşekkür ediyorum. Beni bu ödüle layık gördüğü için çok mutluyum burada olmaktan.
Teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Fatma Batal'la birlikteyiz. Bu gece ödül aldı. Neler hissediyorsunuz Fatma Hanım?
Öncelikle bu ödülü bize layık gören Gelin Damat Dergisi'ne sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, bu duygu, mutluluk paha biçilemez. Ee, sektörde dördüncü yılımız. Başarımızı taçlandırmış bulunuyoruz bu güzel ödülle. Daha nicelerine diyorum.
İnşallah başarınızın devamını diliyorum.
İnşallah, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Aynur Nurcan Beyazıt hanımefendi ile birlikteyiz. Aynur Hanım, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Evet, merhaba. Ben Aynur Nurcan Beyazıt. Beyazıt Moda Evleri'nin sahibiyim. Yeniden şimdi tekrardan bir projemiz var. Toptan ve perakende işine girdik. Hem e, yurt dışında hem yurt içinde aynı şekilde hizmet vereceğiz inşallah.
Ee, Gelin Damat Dergisi galasındayız. Neler hissediyorsunuz? Bu geceyi beğendiniz mi?
Gerçekten çok çok beğendik ve e, şöyle bir şey söyleyeyim ki hem mutlu oldum, hem gururlandım, hem ödülümüzü aldık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Başarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, şu anda Gül Gümüş'le birlikteyim. Gül Hanım, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Gülgümüş Güzellik e, Merkezi'nin sahibiyim. Beşiktaş Çarşı'da yerim. E, yaklaşık yirmi yıldır bu sektördeyim ve medikal anlamında hizmet veriyorum. Cilt tedavilerini yapıyorum. E, bu da benim e, iki bin yirmi dörtte yedinci ödülüm. iki bin yirmi beşte inşallah daha çok ödüllere nasip olur. E, çok teşekkürler bu anlamlı gecede ödül aldığım için.
Teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tamel firması ile birlikteyiz. Ee, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, Şeniz Başaran ben. TAMEV Derneği Başkan Yardımcısı görevini yürütmekteyim. Ee, bu güzel ödülü Gelin Damat Dergisi ailesinden almak bizler için çok kıymetli. Ee, böyle bir platformda, böyle hazırlanmış, özveriyle hazırlanmış bir gecede büyük bir gurur bizler için. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Başarınızın devamını diliyorum.
Mersi, teşekkür ediyorum.
Şu an yanımda iki bin yirmi dört yılının en iyi çıkış yapan medya şirketi sahibi, Z Medya'nın sahibi Sayın Zekai Durak var. Sayın Durak, neler hissediyorsunuz bu ödül için?
Ee, çok mutluyum tabii e, böyle güzel, anlamlı bir ödülü e, şahsımıza ve Z Medya firmamıza e, uygun gören, layık gören Gelin Damat dergisine ve onun değerli imtiyaz sahibi Sayın Ferhat Mavurtar Bey'e e, çok teşekkür ederim. Çok da harika e, bir gece.
Çok teşekkür ediyorum. Gelin Damat Dergisi'nin, e, bu yıl yirmi birincisi düzenlenen ödül galası hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ferhat Bey her sene olduğu gibi hem kendisine hem de temsil etmiş olduğu Gelin Damat dergisine yakışır e, geceler organize ediyor. Ve bu manada hem Ferhat Bey hem Gelin Damat dergisini ve bu geceye emek veren bütün ekip arkadaşlarını canı yürekten kutluyorum.
Çok teşekkür ederim. E, yeni projeleriniz hakkında küçük bilgiler vermek ister misiniz?
Efendim şu anda tabii çekimi bitmiş ve kurguda olan bir dizimiz var. Akabinde e, ikinci bir diziye başlayacağız. Sürprizler iki bin yirmi beşte.
Heyecanla bekliyorum. Çok şıksınız ayrıyeten. Programımızın burada sonuna geliyoruz. İyi akşamlar diliyorum.